Çok çok eskiden dalgaların yuttuğu büyük ve görkemli bir kıta düşünün. İşte burası Mu. Eski metinlerde fısıltıyla anlatılan ve kaşiflerin peşinden koştuğu bir yer. Varlığı bile başlı başına cezbedici bir gizem. Böyle bir yer gerçekten var olmuş olabilir mi? Pasifik Okyanusu'nun altında kaybolmuş, gelişmiş ve bilge bir medeniyet var mıydı? Mu'nun hikayesi, efsanenin, spekülasyonun ve bilinmeyenin cazibesinin büyüleyici bir karışımı. Kayıp medeniyetlere ve onların saklayabileceği sırlara olan hayranlığımıza sesleniyor. Mu'yu aramak, insan merakının kalbine bir yolculuk. Bu, bilgi arayışı ve geçmişimizi anlama özlemidir. Mu'nun sırlarını ortaya çıkarma arayışı, bizi Pasifik Okyanusu'nun derinliklerinden eski el yazmalarıyla dolu tozlu kütüphanelere götürüyor. Bizi kabul görmüş tarihi sorgulamaya ve bildiğimizden çok farklı bir dünya olasılığını düşünmeye yönlendiriyor. Mu'nun gizemi, bizi anlayışımızın sınırlarını keşfetmeye ve olağanüstünün olasılığına kucak açmaya çağıran bir siren şarkısıdır. Mu genellikle adalarla dolu ve eski efsanelerle örtülü uçsuz bucaksız Pasifik Okyanusu'nda yer alır. Bazıları doğu kıyılarının bir zamanlar Amerika'ya kadar uzandığına, batı kenarının ise Japonya, Endonezya adalarına değdiğine inanıyor. Efsaneye göre bu kayıp kıta bir cennetti. Yemyeşil bitki örtüsü, yükselen dağlar ve gelişmiş şehirler diyarıydı. Sakinleri, Muvianlar, bilim, sanat ve maneviyat ustaları olarak söylenirdi. Modern dünyamızda kaybolmuş bilgilere sahiplerdi. Astronomi, mühendislik ve enerji manipülasyonu bilgisi. İnananlara göre onların medeniyeti bir barış ve aydınlanma ışığıydı. Ama Mu'nun ihtişamı kalıcı değildi. Felaket getiren depremler ve volkanik patlamalar kıtayı sarstı ve parçaladı. Bir zamanlar verimli olan topraklar çöktü ve dalgaların altına gömüldü. Mu uygarlığını da beraberinde götürdü. Doğanın gücünün sert bir hatırlatıcısı olan bu felaketli son, Mu'nun hikayesinin ürpertici bir yönüdür. Mu'nun tam yeri çok tartışılan bir konu. Bazıları, gizemli heykelleri Mu etkisinin olası kalıntıları olarak göstererek onu Paskalya Adası yakınlarına yerleştirir. Diğerleri, Yonaguni, Japonya'nın sular altında kalmış kalıntılarını Mu'nun varlığının kanıtı olarak gösteriyor. Geniş ve gizemli bir alem olan Pasifik, Mu'nun ardındaki gerçeği ortaya çıkarmanın anahtarını elinde tutuyor. Mu'nun hikayesi yalnızca modern bir icat değil. Varlığına dair ipuçları eski metinlere dağılmış durumda ve unutulmuş bir geçmişe dair cezbedici bakışlar sunuyor. Genellikle sembolizm ve mitlerle örtülü olan bu metinler, Pasifik'te kayıp bir medeniyetten bahsediyor. Diğer eski kültürlerde anlatılan yıkımı yansıtan büyük bir selden, felaket getiren bir olaydan bahsediyorlar.
Mu'nun en ünlü savunucularından biri, on dokuzuncu yüzyılda eski Maya uygarlığını inceleyen bir kaşif olan Augustus Le Plongeon'du. Le Plongeon, Maya yazılarını deşifre ettiğini ve Mu'yu Mısır'dan bile daha eski bir medeniyet olarak tanımladığını iddia etti. Mu'nun yıkımından kurtulanların dünyaya yayıldığına, bilgilerini ve kültürlerini dünyanın uzak köşelerine taşıdığına inanıyordu. Bulmacanın bir başka ilginç parçası ise Hint Yarımadası'ndan geliyor. Kutsal Hindu metinleri, Vedalar, Rutas adlı bir ülkeden bahsediyor. Rutas, felaket getiren bir olayda deniz tarafından yutulan bir kıta olarak tanımlanıyor. Rutas ve Mu aynı olabilir mi? Açıklamalarındaki benzerlikler dikkat çekici. Nesiller boyunca aktarılan bu eski fısıltılar, ortak bir tarihe, Mu'nun etkisinin dünya çapında uzanmış olabileceği bir zamana işaret ediyor. Bu metinlerin yorumlanması genellikle öznel olsa da, kayıp bir Pasifik medeniyeti tanımlamasındaki tutarlılıkları, Mu gizemine bir entrika katmanı daha ekliyor. Hiç kimse, kayıp kıtanın ardındaki gerçeği ortaya çıkarmaya hayatını adayan İngiliz asker ve kaşif, Albay James Churchward kadar Mu arayışıyla eş anlamlı değildir. yirminci yüzyılın başlarında Churchward, Hindistan'da eski tabletlerden oluşan bir koleksiyon keşfettiğini iddia etti. Bu tabletlerin, Muvianların kendileri tarafından yazılan Mu tarihini içerdiğini iddia etti. Churchward'ın tabletlere yorumuna göre, Mu, elli bin yıldan fazla bir süre önce gelişen teknolojik olarak gelişmiş bir medeniyetti. Devasa şehirler, karmaşık sulama sistemleri ve astronomi ve enerji konusunda sofistike bir anlayıştan bahsetti. Detaylı açıklamalar ve çizimlerle dolu Churchward'ın kitapları, halkın hayal gücünü yakaladı ve Mu'ya yaygın bir ilgi uyandırdı. Churchward'ın teorileri ilgi çekici olsa da, ana akım arkeoloji ve tarihten şüpheyle karşılandı. İddialarını destekleyecek fiziksel kanıtların olmaması ve tabletlerin şüpheli gerçekliği, bulguları üzerine şüphe uyandırdı. Ancak, Churchward'ın Mu hakkındaki gerçeği ortaya çıkarma konusundaki tutkusu ve özverisi, bugün hala araştırmacılara ilham veriyor. Çalışmaları tartışmalı olsa da, tarihin her zaman taşa yazılmadığını hatırlatıyor. Yeni keşifler ortaya çıktıkça sorgulanabilen ve yeniden yazılabilen akışkan bir anlatıdır. Churchward'ın Mu vizyonu doğru olsun ya da olmasın, bu kayıp medeniyete olan sarsılmaz inancı, hayal gücünü beslemeye ve cevap arayışına ilham vermeye devam ediyor.
Beşinci Bölüm, Paskalya Adası Bilmecesi. Bir Mu bağlantısı mı? İkonik Moai heykelleriyle uzak Paskalya Adası uzun zamandır Mu arayışında odak noktası olmuştur. Sayıları yüzlerce olan bu devasa taş figürler, gizemli ifadeleriyle Pasifik'e bakarak ada üzerinde nöbet tutarlar. Yaratıcıları ve amaçları hakkında teoriler çoktur ve bazı araştırmacılar kayıp Mu kıtasıyla olası bir bağlantı görüyorlar. Bu teorinin savunucuları, Moai'nin büyüklüğüne ve karmaşıklığına işaret ediyor. Bu devasa heykelleri oymak ve taşımak, muazzam bir mühendislik becerisi ve büyük, organize bir iş gücü gerektirirdi. Bazıları, Paskalya Adası'nın Polinezyalı sakinlerinin bu başarıyı tek başlarına başaramayacaklarına inanıyor. Daha gelişmiş bir medeniyetten, muhtemelen Mu'dan bilgi hatta yardım almış olabileceklerini öne sürüyorlar. Dahası, Paskalya Adası'nda henüz deşifre edilmemiş bir Rongorongo yazısının varlığı, kayıp bir medeniyet hakkındaki spekülasyonları körüklüyor. Bu yazı, adanın geçmişine ve Mu ile olası bağlantısına dair ipuçları verebilir mi? Olasılık, ne kadar düşük olsa da, cezbedici. Paskalya Adası ile Mu arasındaki bağlantı spekülatif kalsa da, adanın gizemli tarihi ve heykellerini çevreleyen gizemler, hayal gücünü cezbetmeye devam ediyor. Moai, Mu'nun varlığına sessiz tanıklar olarak dursun ya da durmasın, bilinmeyenin kalıcı cazibesinin güçlü bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyorlar. Altıncı Bölüm, Şüphecilik ve Bilim, Mu'ya karşı dava. Kayıp bir Pasifik medeniyetinin romantik cazibesine rağmen, Mu'nun varlığı ana akım bilim ve arkeolojiden önemli zorluklarla karşı karşıya. Şüpheciler, Pasifik Okyanusu'nda batık bir kıtanın iddialarını destekleyecek hiçbir kesin kanıt olmadığını savunuyorlar. Jeolojik olarak, Mu'nun sıklıkla yerleştirildiği Pasifik plakası bu büyüklükte batık bir kara kütlesinin izlerini göstermiyor. Dünyanın kıtalarının hareketini açıklayan bilimsel teori olan levha tektoniği, kara kütlelerinin zamanla batabileceğini ve battığını öne sürse de, süreç kademelidir ve jeolojik kanıtlar bırakır. Mu'nun varlığını destekleyen böyle bir kanıt bulunamadı. Dahası eleştirmenler, Mu savunucuları tarafından ortaya konan kanıtların genellikle eski metinlerin, mitolojinin ve şüpheli eserlerin öznel yorumlarına dayandığına işaret ediyor. Mu'nun varlığını destekleyen titiz bilimsel analizlerin ve hakemli çalışmaların olmaması, birçok kişinin bunu hayali bir efsane veya mevcut arkeolojik ve jeolojik verilerin yanlış yorumlanması olarak reddetmesine yol açtı. Kayıp medeniyetler arayışı meşru bir arayış olsa da, bu tür çabalara sağlıklı bir şüphecilikle yaklaşmak ve doğrulanabilir kanıtlara güvenmek esastır. İspat yükümlülüğü, Mu'nun varlığını iddia edenlere aittir ve ikna edici bilimsel kanıtlar sunulana kadar kayıp kıta bir tartışma ve spekülasyon konusu olarak kalacaktır.
yedinci Bölüm, Bilinmeyenin Cazibesi, Mu neden hala büyülüyor? Bilimsel fikir birliğinin olmamasına rağmen, Mu efsanesi hayal gücünü cezbetmeye devam ediyor. Teknolojik olarak gelişmiş ve ruhsal olarak aydınlanmış kayıp bir medeniyet fikri, güçlü bir cazibeye sahip. Bilinmeyene dair derinlere kök salmış bir insan hayranlığına, geçmişin sırlarını ortaya çıkarma ve ortak insan tarihimizle bağlantı kurma arzusuna sesleniyor. Mu'nun hikayesi, merak ve macera duygumuza hitap ediyor. Kendimizinkinden çok farklı bir dünyaya, eski bilgeliğin ve ileri teknolojinin bir arada var olabileceği bir dünyaya bir bakış sunuyor. Olasılık, ne kadar uzak olsa da, hayal gücünü ateşlemek ve bir macera duygusu uyandırmak için yeterli. Dahası, Mu arayışı bizi geçmiş hakkında bildiğimiz şeyleri sorgulamaya teşvik ediyor. Bizi alternatif tarihleri düşünmeye ve eski dünya anlayışımızın çok eksik olduğunu kabul etmeye zorluyor. Genellikle kesinlik ve yerleşik gerçeklerle tanımlanan bir dünyada, Mu gizemi bize hala keşfedilecek harikalar ve anlatılacak hikayeler olduğunu hatırlatıyor. Mu'ya olan kalıcı hayranlık, insan merakının gücünün ve bilinmeyenin kalıcı cazibesinin bir kanıtıdır. Bilgi ve bilimsel ilerlemenin çağında bile, hala bizi atlatan, hayal gücümüzü besleyen ve bizi cevap aramaya iten gizemler olduğunu hatırlatıyor. sekizinci Bölüm, Mit ve gerçeklik arasında bir köprü mü? Mu'nun hikayesi, mit ve spekülasyonlarla örtülmüş olsa da, bugün bizim için değerli dersler içeriyor olabilir. Gerçek bir kıta olarak varlığı kanıtlanmamış olsa da, efsane kayıp bilginin ve medeniyetlerin döngüsel doğasının metaforik bir temsili olarak görülebilir. Tıpkı Muvianların zamanla kaybolan ileri bilgilere sahip oldukları söylendiği gibi, kendi medeniyetimiz de eski bilgeliği gözden kaçırıyor veya geçmiş hataları tekrarlıyor olabilir. Doğanın gücünün ve toplumsal çöküş potansiyelinin uyarıcı bir hatırlatıcısı olan Mu'nun yıkım öyküsü, iklim değişikliği ve çevresel bozulma hakkındaki çağdaş endişelerle yankılanıyor. Mu'nun hikayesi, geçmişten gelen bir uyarı olarak hizmet edebilir ve bizi daha önce gelenlerin hatalarından ders almaya çağırabilir mi? Dahası, Mu arayışı, kültürel mirası korumanın ve insan tarihinin birbirine bağlılığını anlamanın önemini vurguluyor. Eski metinlerin, mitlerin ve arkeolojik alanların, doğrudan Mu ile ilgili olmayanların bile incelenmesi, geçmiş medeniyetler hakkında değerli bilgiler sağlayabilir ve günümüz için dersler sunabilir. Mu'nun gerçek varlığı bir sır olarak kalsa da, efsane araştırmaya, keşfe ve ortak geçmişimizi daha derinlemesine anlamaya ilham vermeye devam ediyor. Mu'nun hikayesini hem şüphecilik hem de açık fikirlilik merceğinden inceleyerek, insan tarihi, medeniyetlerin kırılganlığı ve kültürel bilgiyi gelecek nesiller için korumanın önemi hakkında değerli bilgiler edinebiliriz.
Dokuzuncu bölüm, Mu dalgalarda kayboldu, hayal gücümüzde bulundu. Mu arayışı, anlaşılması zor doğasına rağmen sonuçta bir keşif yolculuğudur. Kalıcı insan keşif ruhunun, doyumsuz merakımızın ve çevremizdeki dünyayı anlama arzumuzun bir kanıtıdır. Mu, nihayetinde tarihsel bir gerçeklik mi, yoksa insan hayal gücünün bir ürünü mü olarak ortaya çıksa da, bu kayıp medeniyeti aramak, geçmiş anlayışımızı zenginleştirdi ve hayal gücümüzü ateşledi. Mu efsanesi bize çözülmesi gereken gizemlerin, ortaya çıkarılacak hikayelerin olduğunu ve insan bilgisinin sınırlarının sürekli genişlediğini hatırlatıyor. Bizi sorgulamaya, keşfetmeye ve bilinmeyene kucak açmaya teşvik ediyor. Kayıp Mu kıtası sonsuza dek cezbedici bir bilmece olarak kalsa da, hikayesi ilham vermeye, algılarımıza meydan okumaya ve insan hayal gücünün sınırsız olasılıklarını ve bilinmeyenin kalıcı cazibesini hatırlatmaya devam ediyor.